Siz de çok şıksınız. Neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Vallahi çok heyecanlıyım. Bu benim için ilk olacak. Ee, o yüzden çok saçmalamak da istemiyorum şu an ama heyecanla ve mutlulukla bakalım bizi neler bekliyor.
Hı hı.
Hep birlikte göreceğiz.
Siz neler yapıyorsunuz? En son bir dizi vardı galiba, e, bitti diye biliyoruz.
Evet, dizimiz yani benim için bitti.
Hı hı.
Ayrıldım. Ee, şu an aslında birazcık dinlenme, birazcık işte senaryo okumaca.
Hı hı.
Yani öyle spontane geçen bir zaman söz konusu.
Özel hayatınıza mı vakit ayırıyorsunuz daha çok bu dönemde?
Yani daha çok kendime ya.
Yatırım yapıyorsunuz.
Her şey dahil. Yatırım yapıyorum. Biraz dinlenmem lazım.
Hı hı.
Yoğun çalıştım.
Hayatınızda biri var mı şu anda?
Yani ben çok özel konuları konuşmayı pek sevmiyorum ama vardır.
Hı. Hı hı. Var.
<laughs>
Bizim sektörden mi bari o kadarını söyleyin. Bir de şey yapmayalım.
Yok.
Değil. Yılbaşı planınız var mı peki?
Şu an tamamen spontane ya gerçekten. Çünkü e, çok fazla planlı programlı bir sezon geçirdim. O yüzden biraz böyle e, hayat sürprizlerle doludur derler ya.
Hı hı. Hı hı.
Bakacağım bakalım zaman ne gösterecek.
Sizin için en büyük sürpriz ne olurdu bu yıl mesela?
Her şey.
Vay.
Her şey benim için sürprizdir.
Her şey açayım diyorsunuz.
Her şeyi açığım.
Peki,
Olumlu olumsuz her şey bizim için.
peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi eğlenceler, iyi çalışmalar.
İyi eğlenceler. Sağ olun.
Hoşça kalın. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.